Evet arkadaşlar, bu siz evet, e, bu boşlarımızı açtık. Bu boş yasaklanmıştı ya. Bir plana giriyoruz biz. Bir plana girdik. Amacımız fakir olarak zengin olmak. Böyle çeşit çeşit olacak. Taksici olacağız. Evet, taksici. Taksici olacağız. Taksici olarak gideceğiz. Tamam ay. İstediğim mesleği olarak devam edelim. Mesela ilk önce ilk önce böyle hamburgerci, sonra ya da orada çalışma. Hemen e, oturup ettim abi. Arkadaşlar baktım. O da eskiden tutuyordum. Oynuyordum. Baktım. Evet arkadaşlar. Baktım o yüzden de aklıma şey geldi, bunu yapayım dedim ben de. Şimdi hamburgerci işte çalışayım. Hemen oldum. Hemen İstifa ediyorum ya. Bu istifaya gelmiyor. Lan polis mi olsam lan? Bir dakika lan. Ben buldum ne olacak? Ya kimse de gelmiyor. O Müstü mi? İnşallah Müstü oluyor. Burada kaç gün? Beş gün sonra. Burada kaç gün bekliyorum. Daha bu araba gitmedi. Ne yaptığını bilmiyorum. Ama bekliyoruz. Geliyorsan gel be. What? Arkadaşlar ne oluyor? Biz arabada bir tane düşürdük. Arkadaşlar ben bir bakayım dedim. Ben dondu. Ben dondurmacıda çalışacağım ya. Bak bu iyi. İşte bu iyi kesin. Ama dondurmacı nerede? Arkadaşlar korkuyor beni çok acayip. Gördüğünüz. Çöp herkes K K vur. Çöp. Ama çöp yok bu köyünde.
Bana da ben bunu her zaman yapıyorum. Şöyle uçuyorum. Böyle. Ta ta kadar. Uhu. Oo. Oo. Arkadaşlar. Ben de bomba bomba mı çağıracağım? Arkadaşlar gece oldu. Ve, ve sadece burada çantamda arkadaşlar sadece ne var? Aha bu yatak. Yatak son gün yapabiliriz anca anca. Bir kişi evden bomba mı çağıracağız? İyi fikir lan. Banka soyacağız değil mi? Banka soyuyoruz. Böyle. Evini aşağıdan evden. Var mı çantanı o? Aa, varmış. Evini var. Arkadaşlar sadece evinde bu varmış bence. Yatak ve efeneri varmış. Böyle iyi yaptım. Oğlum lan. Arkadaş olmuyor. İyiye bomba çağıracağız. Ama nasıl çıkacağız? Arkadaşlar ya çıkması var. Arkadaşlar çıkması var. Ana buraya varmış. As Adamın arkadaşlar burada gizli mekan var. Gizli mekanı şöyle açayım da dedim. Şurada bomba olsun. Arkasına gizli mekan. Kaç kaç. Kaç. Ana, burası neresi? Burada lan havuz orada da buldum. Bu sağladım. Aa. Arkadaşlar şu ışıklar nerede? Arkadaşlar Bedava var vardı. Arkadaşlar. Lütfen hayal bir şey bas bulacağım. Arkadaşlar. Ama ben bas bulmadığı için güzel. Arkadaşlar diyorum. Oranın patlaş kanka şimdi. Hadi bak öldüreceğim. Neyse. Bakın da yok. Boş değil. Boş mu ya? Boş değil. Ne oldu? Bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Isınamıyor. Ana. Bak basit. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ama arkasında. Ama bu da çöz. Bu, bu, evet bu sırada böyle gezmiş bir adamım. Lan. Başka yapamıyorum. Kaç o bomba var. Bombayı kaçacağım. Bir kaç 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 kaç. Bombayı kaç, bombayı kaç. Aldım çanta koydum arkadaşlar. Şimdi bununla görüşmek iyi. İyi. Abi, abi gülüyor. Yapma şimdi. Kısa sonra tamam işe indik. Tamam kanka. Kaç. Neyse. Aa, kanka. Kanka. Vurdum. Biraz kanka vurdum. Biraz kanka. Çok iyi. Arkadaşlar yok mu lan? Aa, yok. Yok. Din din. Arkadaşlar bomba çantama attım. Şimdi patron da sonra verdi. Patron bunu verdi. Bomba şey. Patron bunu verdi. Böyle. Hep yardımda. Arkadaşlar bir hava var diyeceğiz. Hadi lan. Ben bir, bir seviyorum. Onu, onu. Gitmedi. Hadi arkadaşlar buna su geçemez. Hop, hop. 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 Hop.
O. O. Hı. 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 Oluyor. Ah! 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 Böyle yapacağım, böyle yapacağım. Oo. Ama <laughs> oh. Ee, uzatma. Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bir şey buldum. Bir arkadaşlar bir şey buldum. Arkadaşlar bir şey buldum. Bakın dansıma. Dön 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 dön. Bum bum bum. Arkadaşlar. Buldum. Bir şey buldum. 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 Arkadaşlar. Bir yerde lazım. Bu ne lan? Sürpriz. Arkadaşlar ben düşün. Orada bir yer var. Arkadaşlar gizli. Gizli alan buldum. Arkadaşlar tıkladım. Ne tıkladım bilmiyorum. Onu düşüyor. Atlayın lan. Bunu yapayım. Yaptığımı bil. Ama işimiz bak. Elimde bir şey var ve ben bunu ne koyacağım? Bu mu? Açılmıyor da. Allah Allah arkadaşlar. Bu nasıl?
Arkadaşlar bu kavuruyor. Bakın. Dörttü. Dörttü. Ama giremiyorum. Yapamıyorum. Ve bu bakalım. Böyle kaldı ben işte. Evet. Arkadaşlar çantaları çıkarttım. Ve kıyafeti verdi. Yüz kıradım. on beş bin param oldu ama zengin olmadım. Şimdi arkadaşlar. Dokuz dakika olmuş. On, tamam. Arkadaşlar arabayı alıp bitirelim. Araba, arabacı burada. Arabacı. Yok idi. Arabacı mı? Bak bu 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 bu. Evet, bakın açacağım. Bombası hadi. Arkadaşlar.